Merhaba. Bugün fen bilimleri dersinde yer kabuğu konusunu birlikte işleyeceğiz. Önce yer kabuğunun yapısıyla ilgili size bilgiler vereyim. Çocuklar, üzerinde yaşadığımız dünya katmanlardan oluşur. Ve karalardan oluşan en dış katmanı ise yer kabuğu, diğer adıyla taş küre denir. Yer kabuğunun kalınlığı altı kilometre ile kırk kilometre arasında değişir. Okyanus ve deniz tabanlarının kalınlığı ise çok incedir. Çocuklar, yer kabuğu kayaçlardan oluşur. Evet, burada e, dünyamızın katmanları birlikte görüyoruz. En içte e, iç çekirdek, dış çekirdek, ateş küre, su küre, yer kabuğu ve en dışında hava küre bulunmaktadır. Şimdi size kayaçlarla ilgili biraz bilgi vereyim. Çocuklar, yer kabuğu katmanını oluşturan ana malzeme kayaçlardır. Taş, toprak ve e, benzeri oluşumların tamamına kayaç denir. Kayaçlar çocuklar minerallerden oluşmuştur ve kayaçlar tek çeşit değildir. Sertlik, ufalanabilirlik, boşluklu yapı kayaçların sınıflandırılmasını sağlayan özelliklerdir. Evet, resimde gördüğümüz gibi slaytımızda çeşitli kayaç örneklerini e, görüyoruz. Çocuklar, kayaçlar e, gece gündüz farkından, rüzgarın etkisinden, yağmurdan e, dolayı parçalanır ve kayaçlar kayaya, kayalar taş haline, taşlar çakıl haline, çakıllar kum e, ve toprak haline gelir. Şimdi e, sizlere madenlerle ilgili birazcık bilgi vereyim. Ekonomik değer olan kayaçlara maden denir. Çocuklar, madenler de birer kayaçlardır. Ancak madenler ekonomik değer taşırlar. Madenler maden ocaklarından ve taş ve toprakla karışık olarak çıkarılır. Daha sonra ekonomik değeri olmayanlar arındırılarak ham maddeye ulaştırılır. Bu e, ham maddeler fabrikalarda işlenerek kullanılır. Çocuklar, şimdi size ülkemize çıkarılan bazı madenlerle ilgili e, bilgi vereyim. Birinci madenimiz ülkemize çıkarılan altın. Altın nerelerde kullanılır? Takı, mücevher, ilaç sektöründe, endüstri ve fotoğrafçılıkta kullanılır.
Diğer ülkemizde çıkan bir madenimiz bor ki çocuklar e, dünyada en fazla e, bor olan e, ülke bizim ülkemizdir. Bor nükleer alanda, savunma sanayisinde, jet ve roket yakıtında, sabun, deterjan, lehim yapımında, fotoğrafçılık, kağıt sanayinde kullanılır. Mermer ise inşaat sektörü, dekorasyon, heykelcilik ve süs eşyalarında kullanılır. Linyit ısınma sanayi, ısınmada, sanayide elektrik enerjisi elde etmek için kullanılır. Taş kömürü ise termik santrallerinde, demir çelik fabrikalarında, nükleer santrallerde, ısı gerektiren sanayi alanlarında kullanılır. Demir ise çocuklar otomotiv sanayinde, çelik işletmelerinde, inşaatlarda kullanılır. Bir diğer ülkemizde üretilen, e, çıkarılan e, maden civa. Civada ilaç, tıp, boya sanayi, dişçilik, termometre üretimi, kağıt ve suni gübre üretiminde kullanılır. Alüminyum ise elektrik iletkenliği, tüketim eşyalarında, tencere ve tekerlek e, kapaklarında, çamaşır makinelerinde, uçak ve e, otomotiv sanayinde kullanılır. Şimdi alıştırmalara geldik. Her zaman olduğu gibi e, alıştırmalara geçmeden önce burada videoyu durduruyoruz. Önce soruları siz cevaplıyorsunuz. Daha sonra benim cevaplarımla karşılaştırıyorsunuz. Aşağıdaki ifadelerden e, doğru olanlara D, e, yanlış olanlara e, Y yazınız diyor alıştırma. Birincisi kayaçlar minerallerden oluşur. Evet doğru. Kayaçlar minerallerden oluşur. Kayaçlar tek çeşittir. Hayır, yanlış. Kayaçlar tek çeşit değildir. Ekonomik değeri, değeri olan kayaca mineral denir. Hayır. Ekonomik değeri olan kayaca maden denir. Yanlış. Altın, bor, civa madenleri örnek olarak verilebilir. Evet. Altın, bor, civa madendir. Beşinci alıştırmamız madenler çok farklı alanlarda ham madde olarak kullanılır. Evet doğru. Madenler çok farklı alanlarda ham madde olarak kullanılır. E, altı kayaçlar oluşum şekillerine göre beş çeşittir. Hayır. E, kayaçlar oluşum şekillerine göre beş çeşit değildir. Yanlış. E, kayaçlar demirden oluşmuştur. Yanlış. Kayaçlar minerallerden oluşmuştur. E, yer kabuğu kayaçlardan oluşmuştur. Evet doğru. Yer kabuğu kayaçlardan e, oluşmuştur.
E, yer kabuğunun diğer bir adı hava küredir. Hayır çocuklar, yer kabuğunun diğer bir adı taş küredir. Onuncu alıştırmamız altın inşaat sektöründe kullanılır. Hayır, altın inşaat sektöründe kullanılmaz. Yanlış. Evet, e, cümleleri kelimelerle eşleştirelim diyor. Birincisi elektrik enerjisi üretiminde ve asfalt yapımında kullanılan nedir bu? Linyittir e, çocuklar. Sanatsal alanda, mezarcılıkta ve inşaatlarda kullanılır. Ne kullanılır? Sanatsal alanda, mezarcılıkta ve inşaatlarda mermer kullanılır. Termik santrallerde, ısınmalarda kullanılır. Nedir bu? Taş kömürü termik santrallerde ve ısınmalarda kullanılır. Otomobil sanayinde, ray yapımında e, ve çelik işletmelerinde kullanılır. Bu kullanılan nedir? Demirdir. E, takı ve mücevher yapımında, ilaç yapımında kullanılır. Çocuklar bu da altındır. Evet, şimdi test sorularına geldik. E, birinci sorumuz şu. Aşağıdakilerden hangisi maden sınıfındandır? A. Odun, su, ayran. Hayır. Maden sınıfında değildir bunlar. Hava, araba, elbise. Hayır. Bunlar da maden sınıfında değildir. C şıkkı altın, gümüş, bakır. Evet, altın, gümüş, bakır maden sınıfındadır. Ama ne olur ne olmaz. D şıkkına da bakıyoruz. Soda, kola, meyve suyu bunlar da maden e, sınıfına girmez. Doğru cevap C şıkkı. İkinci soru, e, aşağıdakilerden hangisi e, kayaç oluşumunda, e, e, kayaç oluşum şekillerinden değildir diyorlar çocuklar. Kömür, evet, doğru. Ve odun, hayır. E, odun kayaç oluşum şekillerinden değildir. Doğru şık B şıkkı ama ne olur ne olmaz. Diğer şıklara da bakıyoruz. C mermer, evet, kayaç oluşum şekillerindendir. D granit, evet, e, kayaç oluşum şekillerindendir. E, evet, üçü, soru üç. Gümüş için aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Kuyumculuk sektöründe kullanılır. Evet, kuyumculuk sektöründe gümüş kullanılıyor çocuklar. Takı eşyası olarak kullanılıyor B şıkkı. Evet, takı eşyası olarak kullanılıyor. E, C şıkkı süs eşyası olarak kullanılıyor. Evet, süs eşyası olarak kullanılıyor. D şıkkı yakıt olarak kullanılıyor. Hayır, yakıt olarak kullanılmıyor. Cevap şıkkı D şıkkıdır.
Dördüncü soruya geldik. Ee, yukarıdaki ifadelerde anlatılan maden hangisidir diyor dördüncü soru. Bir, elektrik kablolarında kullanılır. İki, mutfak eşyalarında kullanılır. Evet. A. Altın. Hayır. B. Elmas. Hayır. C. E, gümüş. Hayır. D. Bakır. E, elektrik kablolarında e, ve bazı mutfak eşyalarında kullanılır çocuklar. Evet. Son sorumuza geldik. Beşinci sorumuz. Yer kabuğunun diğer adı nedir? A. Taş küre. Evet, yer kabuğunun diğer adı taş küredir ama her zaman olduğu gibi ne olur ne olmaz diye diğer şıklara da bakıyoruz. B. Hava küre. Hayır. C. Su küre. Hayır. D. Toprak küre. Hayır. Doğru cevabımız taş küre. Çocuklar, e, dersimiz burada bitti. E, her zaman söylediğimiz cümleleri tekrar ediyoruz. Kendimiz için, geleceğimiz için, ülkemiz için kitap okuyalım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.